Clancy. Oyuna yeni gelen Clancy karakteri oldukça fazla gizem barındırıyor. Karakterin açıklamasına bakarsak sahte bir deniz canlısı olduğu yazıyor. Brawl Talk'ta da aslında Clancy'nin gerçek bir ıstakoz olmadığını söylüyorlar.
Psst, he's not a real lobster, but don't tell him that.
Evet, bu kesinlikle gerçek. Karakterin kuyruğunda tıpkı Dog'da da olduğu gibi bir hava deliği var. Bu da Clancy'nin bir şişme balon olduğunun kanıtı. Fakat durun, asıl kritik noktaya geliyoruz. Brawl Stars'ın Clancy animasyonunda Clancy dolabına bakıyor. Burada bir şey fark ettiniz mi? Dolaba yapıştırılmış birinin fotoğrafı ve yüzü de boyanmış. Bu Clancy'nin gerçek bir insan olduğu zamandan bir fotoğraf olabilir. Clancy'nin şişme balondan yapıldığını artık biliyoruz. Fakat içinde ne var?